Hanımının sıkıntısına tahammül göster. Hazreti Ömer radıyallahu anh devrinde bir adam hanımıyla arada bir ağız kavgası edip çekişiyordu. Adam hanımına laf anlatamayınca bunalmış, halifeden yardım ve akıl istemek için halifenin evine gelmişti. Evin kapısını çalmak için yaklaştığı sırada içeriden bir kadının yüksek sesle konuştuğunu duydu. Biraz dikkat edince bunun Hazreti Ömer'in hanımı olduğunu anladı. Baktı ki Hazreti Ömer de kendisiyle aynı durumda. Adam şaşırdı. Koca halife kendisine karşı sesini yükselten hanımını sükunetle dinliyordu. Kapıyı hiç çalmadan hemen geri döndü. O sırada Hazreti Ömer birinin kapıya doğru geldiğini fark etmişti. Gelen kimsenin kapıyı çalmadan geri döndüğünü görünce hemen arkasından çıkıp adamı çağırdı ve ne için geldiğini, niçin geri döndüğünü sordu. Adam, "Ya Ömer, bir derdim vardı, size akıl danışmaya gelmiştim. Fakat gördüm ki siz de aynı dert içindesiniz. Onun için rahatsız etmek istemedim" dedi. Hazreti Ömer, derdin neydi diye sordu. Adam, "Hanımım bazen bana karşı evde yüksek sesle konuşuyor. Sözlerime sertçe karşılık veriyor. Canımı sıkıyor. Gördüm ki bu durum sizin evde de oluyor" dedi. O zaman Hazreti Ömer radıyallahu anh adamı bir kenara çekerek ona, "Bak, hanımların kocaları üzerinde pek çok hizmeti ve hakkı vardır. Bunun için onlara tahammül etmeliyiz. Onlar bizim evimizi beklerler, ekmek ve yemeğimizi pişirirler, çocuklarımızı emzirirler, elbise ve evlerimizi temizlerler. Nefsimizi teskin eder ve bizi harama düşmekten korurlar. Ben bana bu kadar hizmeti dokunan bir kadına niçin tahammül etmeyeyim" dedi. Bunları halifeden dinleyen adam biraz düşündü ve "Benim eşim de aynı hizmetleri görüyor" dedi. O zaman Hazreti Ömer, "Kardeşim, hanımının sıkıntısına tahammül göster. Dünya hayatı çok kısadır, gelir geçer" buyurdu.